Hey Adanalı minik ressamlar! Renklerin büyülü dünyasına dalmaya hazır mısınız? Bugün rengarenk bir maceraya çıkıyoruz. İlk durağımız parlak ve güneşli sarı. Sarı deyince aklınıza ne geliyor? Evet, güneş gibi, muz gibi, hatta sarı ördekler gibi. Sırada sakin ve serin mavi var. Çevrenizde mavi bir şey görüyor musunuz? Aynen, gökyüzü ve deniz, mavinin harika tonları. Şimdi de kırmızıya bakalım. Kırmızı, elmaların, itfaiye arabalarının ve kocaman sulu çileklerin rengi. Yeşili de unutmayalım. Ağaçlar, çimenler ve hatta kurbağalar yeşildir. Başka nelerin yeşil olduğunu bulabilirsiniz. Ve son olarak turuncudan bahsedelim. Balkabaklarını, portakalları ve güzel gün batımlarını düşünün. Renkler her yerde dünyamızı canlı ve eğlenceli hale getiriyor. Bu renkleri etrafınızda bulabilir misiniz? Etrafınıza bakın ve kaç tane görebileceğinizi görün. Keşfetmeye devam edin, öğrenmeye devam edin ve unutmayın, renkler her şeyi daha heyecanlı yapar. Bir sonraki maceramızda görüşürüz, renk kaşifleri. Hoşça kalın.